Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza hoş geldiniz. Ben Garfield. Sevgili yaramaz, sarışın, haylaz kediniz Garfield. Hay Allah, şu doğum gününe de bir türlü gidemedim yani. Böyle öyle elimde kaldı şu köpek. Ne diyeyim? Sürpriz yumurtaları da devirdim. Ben biraz sakarım zaten biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte tam beş tane oyuncaklı sürpriz yumurta açacağım. Bu görev bugün bana verildi. Çok mutluyum gerçekten. Bebeği de çağırayım mı, ne dersiniz? Bebe!
Geldim.
Nasılsın bebeciğim? İyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Canım bebeciğim benim.
Ay, çok güzelmiş. Bana versene hediyeyi.
Bu hediye benim elime yapıştı. Galiba şimdi veremem. Ama daha sonra verebilirim, tamam mı bebeciğim?
Tamam. Sana. Ay.
Ay teşekkür ederim bebeciğim, sağ ol.
Çok uzaksın, öpemedim seni.
Ay ay canım bebeciğim benim. Sen beni öp yeter ki ben sana yaklaşırım. Canım kardeşim, güzel kardeşim. Bak buralarda neler var gördün mü?
Oo, yok zaten sanki kar gibi aşağıdan yağmış gibi sanki.
He, yağmış gibi sanki. Tam beş tane oyuncaklı sürpriz yumurtamız var. Açalım mı, ne dersin?
Açalım.
Açalım. Acaba ben mi açsam, sen mi açsan? Ki ben sabırsızlanıyorum aslında. Açalım mı?
Açalım.
Açalım, tamam. Bu yumurtamız ne renk?
Turuncu.
Turuncu. Bu ne renk?
Açık yeşil.
Evet. Peki bu ne renk?
Açık yeşil gene.
Evet, o da açık yeşil. Bu ne renk?
Pembe yeşil.
Pembe yeşil.
Pembe.
Sadece pembe. Evet. Peki bu ne renk?
Pembe.
Evet, bu da pembe. Peki üzerindeki renkler?
Yeşil, sarı, kırmızı ve pembe.
Evet, aynen öyle. Bakalım içlerinden neler çıkacak. Hadi açalım. Bu sefer anneler olarak bu yumurta açma partisine biz de katılabilir miyiz acaba?
Katılabilirsiniz.
Tamam, gel arkadaşım, gel sen de gel. Şöyle bir kenara geçeyim bari, sessiz durayım da benden rahatsız olmasınlar. Ben de geldim. Ben de geçiyorum canım arkadaşımın yanına. Hangisinden başlayalım ilk önce?
Bundan.
Hadi başlayalım turuncudan açmaya.
Evet, içerisinde zaten gözüküyor. Bakalım ne çıkacak? Açtık.
Salyangoz.
Bir tane salyangoz çıktı gerçekten. Çok da güzel, çok da büyük bir oyuncakmış. Salyangonun kabuğu ne renk?
Çizgi.
Çizgili. Ne renk peki?
Siyah kakao.
Kakao rengi mi bu?
Hı hı.
Evet, aferin sana. Peki salyangozun kafasının üstünde ne var?
Kulakları.
Kulakları var. Peki kuralım, hadi çalıştıralım salyangozumuzu.
Bakalım. Sen çalıştır, ben çalıştıramam.
Bakalım içerisinden bir tane de resim çıktı.
Sağ.
Çok komik bir resim. Ne yapmışlar? Kedi adam şeklinde olmuş, bisiklete binmiş. Kedi gözlük takmış.
<laughs> Sen
Gözlük takmış ve bisikletin üzerinde poz veriyor bize yeşillikler içerisinde. Peki salyangozumuzu kuralım.
telefon.
Ay, çok güzel bir oyuncak mı?
Evet, çok güzel ya.
Evet, bunu böyle yumurtasıyla birlikte şöyle şuraya koyalım. O orada bizi beklesin.
Kapağını kapatalım.
Sıra geldi. Hangisini açalım?
Bunu.
Tamam, bunu açalım o zaman. Evet, açtık. Çok güzel açtık yumurtamızı. Oo, bunun içerisinden de kocaman bir yengeç çıktı. Ben balık zannetmiştim ama bu bir yengeç.
Ama kuyruğu da var.
Kuyruğu da var. Evet. Hadi çalıştıralım. Yiyeceğim, bebeği yiyeceğim, bebeği yiyeceğim. Hom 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 hom. Bebeği yer gibi bebeği, bebeğe doğru gidiyor. İçerisinden de böyle dağlarla çevrili çok güzel bir köy resmi çıktı. Harika bir köy resmi. Şimdi hangisini açalım? Peki fuşya yani pembeyi açalım. Açıyoruz. Açıyoruz kapağını. Açtık. Evet. Şöyle alalım şeffaf kapağını. Bakalım bunun içerisinden ne çıktı?
Aa, bak bir çiçek.
Bunun içerisinden de çok güzel bir ayıcık çıktı.
Bebek ayıcık.
Ayıcığımız ne renk?
Turuncu. Bebek ayıcık.
Bebek ayıcık, evet. Peki kulaklarının içi ne renk?
Pembe.
Gözleri ne renk?
Mavi.
Evet. Önündeki önlüğü ne renk?
Gel mavi.
Elleri ne renk?
Ee, beyaz.
Beyaz. Evet. Hadi onu da kuralım.
Bak pembe.
Bakalım içerisinden çıkan resmimiz çok güzel papatya resimleri çıktı. Harika papatyalar. İlkbaharı iple çekiyoruz.
Bunu da koyalım kapağına. Ve ayıcığımızı kuruyoruz. Evet, ayıcığımız bebek ve ayıcık emekliyor. Yoruldu bebeğimiz. Bebiş ayıcığımız yoruldu.
Motor bir de gülüyor bak bak. Anne bir de motor gülüyor. Motor gülüyor.
Mutlu gülüyor, evet. Güleç yüzlü bir ayıcığımız.
Çok tatlı.
Çok tatlı. Evet. Peki bir tane de yeşil açalım. Bakalım bundan ne çıkacak?
Yok. Açamıyorum.
Yumurta elimizden fırlıyor. Bakalım ilk önce içinden çıkan resim. Ay bugünkü resimlerimiz ne kadar güzel. Bir ağaç yolu. Yeşillikler içerisinde.
Piknik.
Piknik alanı. Evet, çok güzel bir resim. Böyle yerlere gitmeye her zaman çok ihtiyacımız var.
Takılıyor bu. Baksanıza.
Oo, bu seferki çıkan oyuncağımız bir robot. Robotumuzun gözleri ne renk?
Mavi.
Peki önündeki şeritler ne renk?
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Robotumuz ne renk?
Beyaz, beyaz, beyaz.
Beyaz, beyaz, beyaz. Evet, kuruyoruz robotumuzu.
Aa, arkasında da bir makine var. Bak.
Bütün oyuncaklarımız bebeğe doğru gidiyor yalnız.
Sanki acaba oturacak gibi.
Robotumuzun arkasında da bir tane makinesi var. Herhalde şarj yeri orası da. Kafasının arkasında da bir yeri var. Peki robotumuzun arkasındaki makine ne renk?
Parlak.
Parlak gri. Evet, aynen o şekilde.
<laughs> Şöyle gittim bak bir de sana.
İmdat, kurtarın beni. Ben kalkmak istiyorum. Tamam robot, kaldırdım seni. Gitmem gereken birçok yer var. Yetişmem gerek. Çağı yakalamam gerek.
Sonuncusu.
Evet, sonuncu fuşya rengi yumurtamızda sıra.
Bunun içerisinde de anladığımız kadarıyla bir uğur böceği var. Ah, <laughs> çok güzel patladı. Aa, çok güzel bir uğur böceği çıktı.
Kuş çok kuşkular.
Çok mu kızgın bu uğur böceği?
Evet, baksana.
Aa, neye kızdı acaba bu kadar bu uğur böceği?
Ne?
Bilmiyoruz. Uğur böceğin burada neleri var? Hadi sen bize anlat.
Atanları.
Burada nesi var?
Gözleri ve yüzü.
Gözleri ve yüzü var. Evet. Peki uğur böceğimiz ne renk?
Sarı sarı.
Benekleri ne renk?
Sıra sıra sıra.
Uğur böceğimizi kuralım. Bakalım nasıl gidiyor. Uğur böceğimizin çıktığı kutudan, sürpriz kutudan bir tane de resim çıktı. Bu sefer de bir kara tren resmi çıktı. Yeşillikler içerisinde sevdiklerimize kavuşturmaya çalışan bir kara tren. Çok güzel bir tren gerçekten.
İkili var. İkili var anne.
Evet, altında tekerlekleri var gerçekten de.
Çok yoruldu. Çok güzel düştün anne.
Hmm. Yarışmacılar startta yerlerini aldılar. Şimdi yarışma zamanı. Yarışmacılarımızın hepsi farklı yerlere gitti maalesef.
Bir daha koy.
Ben buna yengeç demiştim ama ilk başta yanlış söylemişim arkadaşlar. Bu bir istakoz. Yarışmacılarımızdan en hızlısı salyangoz ve uğur böceği. Sonra istakoz. En ağırıysa ayıcık ve robot.
O kaplumbağa değil ki.
Kaplumbağa ve istakozu yarıştıralım. Evet arkadaşlar, bugünkü oyuncaklarımız bu şekilde. Ne yapıyorsun ayıcık ya? Ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir in tepemden ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Biz oyuncaklarımızı çok sevdik. İnşallah siz de beğeniyle izlersiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Hoşça kalın.
Şimdi ortalık dağıldı. Bu ortalığı nasıl toplayacağız?
Merak etme, ben toplarım.
Ay ben buna çok sevindim.
Bakın ben nasıl topluyorum böyle.
Bir şekerli bir sade. Hadi bana müsaade. Görüşürüz. Bay bay. Ben gidiyorum.
Bay bay.